Pastelin minyatürünü yaptırmış. Şu an yavru kuşlarımızı görüyorsunuz. İki tane yumurta var yuva kutusunun içerisinde. Hepsi birden dışarıya uçuyorlar. Afacan'da ne varsa bütün kuşlar Afacan'la eş olmak istiyorlar arkadaşlar. Biraz da tüy dökümüne girdi tabii ki. Kafasında tüy tüpçükleri var. Oradan sürekli çapkını seyrediyor saldığım zaman. Oradan yem yedirmeye çalışıyor ona. Elizabeth hemen yuvanın içerisine girmeye başladı. İlgilenmeye başladı. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere kuş odasında neler oldu, neler oluyor ya da neler olacak sırayla onları anlatmaya çalışacağım. Yaklaşık 2 haftadır video çekemedim arkadaşlar. En sonki videomuzda da muhabbet kuşu çiftlerimizden bir tanesi yavru yapmıştı ve sultan papağanlarımızdan yavru bekliyorduk. Yumurta yapmışlardı. Onlarla ilgili gelişmeleri birazdan detaylı olarak göstereceğim sizlere. Ve günün sonunda da aşağıda görmüş olduğunuz kafeslere eş tutan çiftlerimizden iki tanesini yerleştireceğiz. Salma kafesteki kuşlarımız da çok fazla kızışmaya başladılar. Sürekli aralarında kavgalar oluyor. Kavgaları azaltmak için bugün iki çiftimizi ayırmaya karar verdim yavru yapmaları için. Ancak onun öncesinde bir tane hediye geldi. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Amerika'dan Scary Fear kanalından arkadaşlar, Dez isimli arkadaşım böyle bir hediye göndermiş. Pastelin minyatürünü yaptırmış ve oldukça da güzel görünüyor. Neredeyse renk bakımından birebir pastelin aynısı olmuş. Alt kısımları gördüğünüz gibi mavi ve krem renginin bütün tonları vücudunda var. Ceresi bile aynı olmuş. Pembe bir cere yapmışlar minyatüre. Bir gözü de açık, bir gözü de kapalı. Gerçekten çok güzel bir hediye. Pasteli de gösterelim bakalım nasıl tepki verecek. Evet, pastel oyuncağa vermiş olduğu tepkiyi kuşa da veriyor. Onu da eş zannetti. Evet, biraz gerildi pastel. Geriye kaçtı. Bu minyatür oyuncak için eğer izliyorsa Deze de tekrar teşekkür etmek istiyorum. Evet, pastel ilerleyen günlerde alışacaktır. Şu an biraz çekimser kaldı ilk kez gördüğü için. Şöyle koyalım oyuncağımızı.
Evet, kuşlara gelecek olursak nereden başlayalım? Öncelikle sultan papağanlarını göstermek istiyorum. Çünkü olağan dışı bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Normalde her zaman güzel giderdi. Çok güzel bakarlardı yavrularına. Ama bu sefer bu kuluçkada maalesef beklentimin dışında bir olay yaşadım. Şu an içeride Çapkın yatıyor. 2 tane yumurta var yuva kutusunun içerisinde. Sultanlarımın 2 tane yavrusu oldu. Bir tanesi 3 gün önce dünyaya geldi. Bir tanesi de bugün dünyaya geldi arkadaşlar. Zaten kuluçka süresi de bitti artık. Belki çıkar diye birkaç gün daha şans tanıdım. Dumanda ayırdım tekrardan yumurta yapmaması için. Çünkü yeniden yumurta hazırlığı yapıyordu Çapkın. Onu içeride farklı bir kafese koydum. Yavrularına bakmadılar, reddettiler yavrularını. Bu nedenle ayırmak zorunda kaldım yavru kuşlarımızı. Onları da göstereyim sizlere. Onlar için de sıcak tutmak için ve dışarıdaki etkenlerden korumak için böyle bir kutu tasarladım ısınmaları için. Alt kısmına strafor köpük koydum. Bez ve straforun arasında karbon fiber ped var, USB ile çalışan, o ısı veriyor. Ve katmanlı bezler koydum ısıyı yaymak amacıyla. Güzel bir kuşlar için küvez oldu hayatta kalmaları için. Ve şu an içerideki sıcaklığa da bakalım. 36.3 derece bir sıcaklık var. Gayet ideal. Bazen 35'e düşüyor. 38'e çıkartmamaya çalışıyorum çünkü çok rahatsız oluyor yavru kuşlarımız. Evet arkadaşlar, şu an yavru kuşlarımızı görüyorsunuz. Bir tanesi büyük, ilk çıkan, bir tanesi de küçük kaldı bugün çıktığı için. Büyük olana bir bakalım. Gördüğünüz gibi çok sevimli bir yavru dünyaya geldi. Üçüncü gün olduğu için de çok hareketli. Elle besleyerek hayatta tutmaya çalışıyorum. Zaten deneyimliyiz bu konuda. Çıtırı da aynı şekilde büyütmüştüm. Çok fazla üşümeden yavru kuşumuzu yerine koyalım. Bir de diğer yavru kuşumuza bakalım yavaşça. Onda da bir hareketsizlik var. İnşallah bir şey olmamıştır. Çok hareketsiz görünüyor şu anda. Evet, hareket etmeye başladı. Diğeri dokununca ona da yavaşça bakalım arkadaşlar. O daha da küçük, hareketsiz o yüzden sanırım. Bugün elle beslemeye çalıştım. Bugün dünyaya geldi. Biraz yedirdim. Kursağında biraz mama var. O artık sindirildikçe, yani vücuduna katkı sunmaya başladıkça daha da enerjik hale gelecek kuşumuz. Şu an çok cansız gerçekten. Ve kritik günler onun içinde. Bu da böyle bir yavru.
İnşallah sağ salim çıtır gibi büyüteceğiz yavru kuşlarımızı. İçeriye de polar kumaşlar koydum. Karanlık olan yerleri seviyorlar çünkü. Üstünü kapatıyorum. Aynı annelerin altındaki gibi karanlık olan yerlere girmeye çalışıyorlar. Acıkınca da sürekli bağırıyorlar. Yavru kuşlarımızı kapatalım. Biraz da diğer kuşlara bakalım. Evet, şu anda çıtır merdivende oturuyor. Diğer kuşlarımız yuvanın üstüne çıkmışlar. Duman olmadığı için biraz salma kafes sessiz görünüyor. Çapkın yatmaya devam ediyor. Olmazsa yarın çıkaracağım. Bir ışıkta kontrol edeceğim yumurtaları. Boşsa boşuna yatmasın kuşumuz. Evet, salma kafesteki kuşlarımıza da bakalım. Onlar da şu an çok hareketliler. Kimisi yem yiyor, kimisi yuva yapmaya çalışıyor salma kafesin altına. Şu görmüş olduğunuz gri kuş pasteli <laughs> terk etti arkadaşlar. Salma kafeste kendisine yeni bir tane eş bulmuş. Beşizlerden bir tanesiyle eş tuttu. Dün de bir tane yumurta yaptı kendi kendine. Hiçbir kuşumuz maalesef pasteli beğenmiyor. Gelen de başka eş bulup kaçıyor zaten. Çok istiyordum ikisinin eş olmasını ama olmadı maalesef. Evet, Bıcır ve Limon'u görüyorsunuz. Onların da iki tane yavrusu vardı hatırlarsanız. Maalesef iki yavru da hayatını kaybetti. Şimdi yeniden Bıcır yuva yapmaya çalışıyor salma kafesin altına. Limon da besliyor onu. Ama bir daha şans vermeyeceğim ikisine. Çünkü çok iyi değiller yavru bakma konusunda. Tekrardan eş atmayı düşünmüyorum ikisini. Evet, salma kafesimiz oldukça hareketli. Yavaş yavaş salalım bakalım. Hepsi birden dışarıya uçuyorlar. Çok seviyorlar dışarıda oynamayı. Kimler kaldı? Bıcır ve Limon kaldı. Gri çiftimiz kaldı. Bir de Elizabeth kalmış sanırım. Onlar da çıktı. Gördüğünüz gibi ikisi eş tuttular. Aslında bunların ikisinin de eş olmasını istemiyordum. Çünkü yeşil olan kuşlarımız çok baskın. Yavruları da hep yeşil oluyor. Zaten yeterince yeşil kuşumuz var. Biraz da pasteli salalım. Pastel de oldukça üzgün. Çünkü hiçbir kuş pasteli beğenmiyor arkadaşlar. Yine oyuncaklarıyla oynamaya devam ediyor. Evet, pastel de uçtu hemen.
Elizabeth de Pastel'in kafesine geldi. Pastel'in kafesini çok seviyor. Sanırım kalamar kemiği yiyecek. O da yumurta hazırlığı yapıyor. Eşi Tatlı da geldi. Bugün ayıracağımız çiftlerimizden bir tanesi bunlar. Bunlar çok iyi anne babalar ve yavruları da çok güzel oluyor, sempatik oluyor. O yüzden ikisini ayıracağım yavru yapmaları için. Tatlı da kalamar kemiği yiyor. Elizabeth Pastel'in kafesini kolaçan etti. Yine kalamar kemiği tüketiyor. Bugün yarın yumurta yapar. Zaten bir şişlik var. Hazır kuşumuz. Yavru kuşlarımızı da salalım. Onlar da heyecanla bekliyorlar çıkmak için. Evet, hepsi uçtu. Yine ananas ve beyaz kuşumuz kaldı. Biliyorsunuz Pastel'in diğer eşi de ananastı. Ananasla eş yapmaya çalışıyorduk. Ananasla beklenmedik bir durum gerçekleşti arkadaşlar. Yumurta sıkışması oldu. Onu son anda kurtardım. O yüzden pastelle aynı kafese maalesef koyamıyorum. Belki düzelirse ilerleyen zamanlarda olabilir. Evet, hemen kuşlarımız oyun alanında toplandılar. Afacan halkalı oyuncakla oynuyor. Bulut suda yıkanmaya çalışıyor. Çimen de geldi ve Çıtır da geldi. Lady de suda yıkanmaya çalışıyor. Çok seviyorlar suyu. Sürekli yıkanmak istiyorlar. Çıtır da çıkacak ama çıkamadı. Bir ayağı engelli olduğu için zorlanıyor çıkmakta. Evet, bakalım çıkabilecek mi Çıtır? Tutunuyor ama biraz güçlük çekiyor. Evet, son anda sanırım başardı. Evet. Afacan'la Lady. Onlar da havuzda yıkanıyorlar. Evet, gri olan demin yeşille takılan kuşumuz bu sefer de Afacan'ın yanına geldi. Afacan'da ne varsa bütün kuşlar Afacan'la eş olmak istiyorlar arkadaşlar. Çok enerjisi yüksek bir kuş Afacan. Direkt dişi kuşların dikkatini çekiyor. Ben de anlam veremiyorum ama bizim görmediğimiz bir şey var sanırım. Onların kendi aralarında gördükleri. Gördüğünüz gibi eşleri olsa bile eş değişimi yapabiliyor kuşlarımız. Afacan'a kur yapıyor şu an. Evet, Ice da Çıtır'ı kıstırmış köşeye. Ona bir şeyler söylüyor, kur yapıyor. O da sanki anlıyor gibi karşılık veriyor ona. Bu da Haylaz.
Haylaz da banyo yapmaya başladı. O da çok yaramaz bir kuş. O yüzden bir arkadaşımın da isteği üzerine Haylaz koydum ismini. Çok da minyatür, sevimli bir kuştur. Diğer kuşları sürekli rahatsız ediyor. Hiç anlaşamıyor onlarla. Bakın nasıl yıkanıyor suda çırpına çırpına. Evet, Elizabeth gri kuştan pek hoşlanmıyor. Yine onu dövmeye geldi sanırım. Onu köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. O da kaçtı hemen tabii ki. Elizabeth sevmiyor nedense. Bakın nasıl onu kovalıyor sürekli. Evet, Pastel de diğer kuşlardan ilgi görmediği için öyle köşede dışlanmış bir şekilde bekliyor maalesef. Aslında çok enerjik bir kuş ama artık nedense diğer kuşlarla pek geçinemiyor. Onların yanına gitmek istemiyor. Birkaç tanesi dışında. Onu almaya çalışıyorum. Biraz da tüy dökümüne girdi tabii ki. Kafasında tüy tüpçükleri var. Birkaç tane. Bakın yine gidiyor oraya. Sosyalleşmek istemiyor. Oradan bakınıyor etrafına. Evet, müfettiş de dışarıya çıkmak istediği için sürekli bana bağırıyor. Kapıda bekliyor onu çıkarmam için. Ama en sona bırakıyorum çünkü muhabbet kuşlarını ısırmaya çalışıyor. Çok rahatsızlık veriyor onlara. Yine karpuz da aynı şekilde. Sürekli ileri geri gidiyorlar çıkarmam için. Evet, Çıtır'da kur davranışları yapıyor Haylaz'a. O da kızışmaya başladı yavaş yavaş. Kendisine eş arıyor. Afacan yine gri kuşumuzun yanına gitti. O da zaten hazır hemen kur yapmak için. Bir kısmı da Umut ve kardeşinin yanına gittiler. Onlar da heyecanlandı. Ananas, limon. Evet, aşağıya düştü bir tanesi heyecandan. Bakın nasıl heyecanlanıyor onları görünce. İlerleyen günlerde bunları da çıkaracağım. Bir test edeceğim. Bir zarar görmeden oyun alanına salacağım onları. Evet, Pastel yavaş yavaş açılmaya başladı. Afacan'ın yanına gitmiş ve yanına beyaz kuş da geldi. Beyaz kuş ısırmaya çalıştı Pastel'i. Çimen de bugün biraz halsiz. Uyukluyor. Sanırım banyo yaptı biraz önce. Onun etkisiyle uykusu geldi. Yine beyaz olan kuşumuz Afacan'ı kovalıyor. Geçen haftalarda da Haylaz kovalıyordu sürekli Afacan'ı. Bugün de bu dişi olan kuşumuz gözüne kestirmiş onu.
Onunla eş olmak istiyor. Aşağıya düştü. Pastel de onları seyrediyor. Bakın nasıl kovalıyor. Çıtır da merdivende oyun oynuyor. Biraz başını okşayalım. İlgilenmediğim zaman küsüyor bana. Tek bağlı olan sultan papağanım Çapkın'dan sonra. O yüzden sık sık ilgilenmeye çalışıyorum. Bakın nasıl okşatıyor yanağını. Evet, biraz da müfettişi çıkaralım kafesten. O da hazır bekliyor zaten. Müfettiş direkt salar salmaz Çapkın'ın kafesine gidiyor. Onun yuvasının başında bekliyor. Tabi bu durumdan Duman da rahatsız. O yüzden üretim sürecinde çok fazla salmadım onu. Yavrular çıkana kadar. Artık bundan sonra salabiliriz sık sık. Evet, müfettişi çağıralım bakalım gelecek mi? Hemen parmağımı atladı. Şu yuvalıktaki ara var ya, oradan sürekli Çapkın'ı seyrediyor saldığım zaman. Oradan yem yedirmeye çalışıyor ona. Ve çıkması için bağırıyor sürekli. Çok agresif müfettiş bugünlerde. Karşılık bulamadığı için sürekli bağırıyor. Bakın şu anda Çapkın'dan ilgi bekliyor. Ama Çapkın'ı göremedi sanırım. Kendisini göstermesi için onu çağırıyor. Müfettişin bu durumu devam ediyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar farklı odaya götür, orada eşleştirmeye çalış diyorlar ama o zaman da müfettişin yemesi içmesi kesiliyor. Psikolojisi bozuluyor. O yüzden yani farklı yere götüremiyorum. Sürekli görmesi gerekiyor. Kendi kafesinden sürekli onları izleyerek karnını doyuruyor. Evet, Lady durumdan rahatsız sanırım. Afacan'ı sürekli kovaladığı için, gri kuş kur yaptığı için. Ama Lady'den daha baskın gri olan kuşumuz. O yüzden Lady yaklaşamadı yanına. Afacan bu sefer de Pastel'in yanına gitti. Şimdi de yavru olan kuşumuzu besleyeceğiz sizlerle birlikte. Sürekli ağzını açıyor karnı acıktığı için. Aslında çok aç değil. Biraz dolu kursağı. Ama biraz daha takviye yapacağım. Onlar için şöyle şırınga hazırladım. İçerisinde haşlanmış yumurta var. Toz mama var. Bir de vitaminler var. Probiyotik de ekledim. Sindirimine yardımcı olması için. Onları suyla karıştırıyorum ılık suda. Şırıngayla yavaş yavaş yediriyorum bu şekilde. Bakın ağzına az miktar koyuyorum. Hemen şu an daha küçük olduğu için belli oluyor. Boğazından kursağına doğru yavaş yavaş iniyor mamalar.
Bittiği zaman da boş oluyor kursak bölgesi. Oradan acıkıp acıkmadığını anlayabiliyoruz kuşlarımızın. Böyle yavaş yavaş, çok yormadan, bir anda basarsak bu sefer boğulma riski olabiliyor. Bakın ne kadar rahat bir şekilde verdiğim mamaları yiyor. Günde 4-5 kere besliyorum gündüzleri. Akşam da bir kere besliyorum arkadaşlar. Bu tabi büyüdükçe daha da azalıyor yemek verme öğünü. Çünkü kursağı büyüdüğü için sindirimi de daha uzun sürede oluyor. Evet, sanırım doydu kuşumuz. Yerine koyabiliriz onu. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi bizim kızışan kuşlarımız yuva takmış olduğum kafese girmeye çalışıyorlar. İşgal etmeye çalışıyorlar yavru yapmak için. Birazdan zaten iki kuşumuzu koyacağız. Bıcır da tekrardan yavru yapmak istiyor ama izin vermeyeceğim ona. Evet, Afacan, Lady Afacan'ı takip ediyor ve sonunda yalnız başına yakaladı. Gri olan kuş gidince tekrardan kavuştu eşine. O yeşil olan kuşumuz da kızışmış sanırım. Sürekli yuva arayışı içerisinde o da. Afacan da yine Lady ile ilgilenmeye başladı. Yalnız kalınca. Şu an kur yapıyorlar birbirlerine. Tatlı da geldi yanlarına, Elizabeth'in eşi. Evet, ilk kafesimize Elizabeth'le Tatlı'yı yerleştirdim. Elizabeth hemen yuvanın içerisine girmeye başladı. İlgilenmeye başladı. Hazır olduğu için. Tatlı da hemen arkasından destek oluyor ona. O da girecek içeriye. Giremedi. Lady ise biraz uzak kaldı yuvadan. Pek yanaşmıyor. Dışarıya çıkmaya çalışıyor. Afacan sanırım yuvaya bakacak. Elizabeth daha da çok kızışmış Lady'ye göre. Birkaç gün içerisinde yumurta yapmaya başlar. Elizabeth'in yavrusu Ice da geldi. O da inceliyor şu anda yuva kutusunu. Nedense. Lady kalamar kemiği tüketiyor. O da yumurta yapacağı için biliyor kalsiyum ihtiyacı olduğunu. Sürekli kalamar kemiği tüketiyor o yüzden. Ice da sulukta yıkanmaya çalışıyor. Demin havuzda yıkanmıyordu. Evet, havuzun boş olduğunu görünce Çıtır da hemen havuzun içine atladı yıkanmak için. Keyifli bir şekilde yıkanıyor.
Fırsattan istifade değerlendiriyor. Müfettiş de geldi. Ayaklarını ısırmaya çalışıyor çıtırın. O şeffaf olduğu için ayaklarını gördü orada. Diğer kuşlarımız da onları seyrediyor. Müfettiş hala ısıracak. Müfettişin aklı fikri ısırmak. Evet, sonradan iki kafesi gördü. Hemen teftişe geldi müfettiş. Zaten müfettiş kontrol etmesi olmaz arkadaşlar. Odadaki her şeyi böyle teftiş ediyor müfettiş. Farklı bir şey gördüğü zaman bakın nasıl inceliyor. Yukarıya çıktı. Aşağıdan göremeyince oradan bakıyor bunlar ne yapıyor diye. Ananas da yumurta yapmak için kafesi istiyor. Evet, bütün dişi kuşlar ve erkek kuşlar da aynı şekilde işgal etmeye çalışıyorlar, kıskandılar. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.